Merhabalar, merhabalar. Ben iş görüşmesi için gelmiştim ama. Okey.
Adem miydi değil mi?
Ee, evet Adem Bey. Ama siz bana kısaca e, yeni aradığımız iş elemanı diyebilirsiniz.
Tamam.
Kapıyı kapatayım şöyle.
Boş uzatma sana sana beş tane soru soracağım, bana hızlıca cevap ver.
Emredersiniz kutumanım.
E, e, seni neden işe alalım?
Çok işsizim.
Bana kendini bahseder misin?
Ee, ben Adem, e, yirmi yaşındayım. Yatmayı çok severim. Çalışmayı hiç sevmem.
Zayıf yönün nere?
Zayıf yönüm çalışmak. Vallahi hiç çalışasım gelmiyor.
Güçlü olduğun yönün nere?
Güçlü olduğum yönüm uyumakta çok mükemmelim. Kış uykusuna yatmış ayı gibiyim maşallah.
Tamamdır. Son bir soru. Ee, şaka oynuyor musunuz?
Şako. Ben LoL oynamıyorum. Ben daha çok Roblox tarzı oyunlar oynuyorum.
Tamam.
Tamam. Ben ne zaman başlayayım?
Bak bir dakika. İş alamadınız. Siktirin gidin.
Ne demek işe alamadım ya? Siz çok önemli bir işçi kaybettiniz şu an. Size e, kıçımı dönüyorum.
Vallahi mı?
Öyle. Evet, çiçek güzelmiş. Annemin istediği çiçekten.
Lan çiçeği ver. Çiçeği ver lan.
Ne çiçeği ya?